Neden sessiz oynuyoruz? Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Mustafa'ya karşı bu oyunu kazanmam lazım. Atıyorum. Ay atmıyorum, pardon, vuruyorum. Oo, harika. Oo, çok dikkatli olmam lazım. Evet. Of. Eyvah. Ben şu an çok risk altındayım. Çok yavaş. Oh evet, çok şükür. Allah'ım. Son bir tane kaldı, görüyorsunuz arkadaşlar.
Dur anne kaldırayım.
Evet, boş. Evet, bir yere gelelim. Evet. Şimdi en köşedekini yavaş almam lazım. Oh, eyvah. Game over.